Herkese merhabalar. Umarım güzel bir Ramazan geçirmişizdir. Bayram için çok lezzetli bir hafif baklava tarifim var sizin için. Çilekli ve tahinli çıtır baklava yapacağım. Malzemelerimizi sayalım. Üzerine güzel bir krema yapıyoruz. Bunun için nişasta kullanıyorum, un, şeker, yumurta ve süt. Hazır baklava yufkası kullanacağım. İçerisi için tahin, bal kullanıyorum ve fındık içi kullanacağım. Üzeri için ise çilek ve susam kullanacağım. Ve tabii ki baklavamızın her katına erimiş tereyağı süreceğiz. Hemen yapmaya başlayalım. Öncelikle üzerine koyacağım kremamı hazırlıyorum. Bunun için şekerimi tencereye alıyorum. Unu ekliyorum. Nişasta. Bunları güzelce karıştıralım. Henüz ocağın altını açmadım. Bu işlemi yaptıktan sonra şimdi sütümü ekliyorum içerisine. Ve yavaş yavaş karıştırıyorum. Ocağın altını açmadan bu işlemi yapıyorum ki un topaklanma yapmasın. Sütün hepsini ekledikten sonra güzelce karıştırıyorum. Homojen bir şekilde karıştıktan sonra ocağın altını açacağım. Ama iyice sütle un, şeker hepsinin karışması gerekiyor. Şimdi ocağımızın altını açıyoruz. Yavaş yavaş karıştırmaya devam ederken şimdi yumurtamı ekliyorum içerisine. Şimdi sıra geldi vanilyayı eklemeye. Vanilyayı da güzelce karıştırıyorum. Pastacı kremam koyulaşacak. Koyulaştıktan sonra da kenara alacağım. İyice soğuduktan sonra da işlemlerime devam edeceğim. Şimdi ocağımın altını kısıyorum. Bu burada yavaş yavaş pişmeye devam ederken baklavamı hazırlamaya başlıyorum. Çok pratik bir baklava bu. Siz de şerbetli baklavalardan sıkıldıysanız, daha hafif bir baklava gelen misafirlerinize ikram etmek istiyorsanız bu baklavayı kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Şimdi baklava hamurumu açtım. Bu arada hemen şunu da söylemek istiyorum. Bu baklava hamurunu paketinden açtıktan sonra hemen kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü kurumaması gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde baklava hamurumu aldım. Erimiş olan tereyağımı şimdi üzerine güzelce gezdiriyorum.
Her kata bu erimiş tereyağından sürerseniz çok daha güzel olur. Çıtır çıtır olur ve lezzetli olur baklavanız. İyice yayalım kenarlara doğru. Uç kısımlarına da sürelim bol miktarda. Şimdi sıra geldi diğer katlarını yerleştirmeye. İki kat daha alıyorum. Şimdi sıra geldi üzerine tahin ve bal eklemeye. Hemen tahinimi alıyorum. Erimiş tereyağını sürdükten sonra aynı kata şimdi de tahini güzelce gezdiriyorum. Ve biraz da bal koyacağım şimdi. Dilerseniz toz şeker de koyabilirsiniz ama ben balı tercih ediyorum. Hem daha hafif güzel oluyor hem de daha sağlıklı. Ve fındık içi. Bu işlemleri yaptıktan sonra şimdi üzerine tekrardan baklava yufkalarından koyarak tatlımızın birinci kısmını tamamlayalım. Bu katlarda da yine üzerine tereyağı gezdirelim. Evet, şimdi tekrar baklava yufkamdan koyuyorum üzerine. Ve yine biraz erimiş tereyağından gezdiriyorum. Bu işlemi her on yufka için yapabilirsiniz. Toplamda on kat yufka kullanabilirsiniz. Daha kalın olmasını istiyorsanız on ikiye de çıkartabilirsiniz bunu. Evet, şimdi saralım. Baklava yufkasını bu şekilde elimle bastırarak ortaya doğru sarıyorum. Birincisini bu şekilde tamamladıktan sonra bıçağımla keseceğim. Birinci rulomu kenara alıyorum. Şimdi diğer ruloyu da aynı şekilde saracağım.
Evet, fırında pişirme yapacağımız kabımızı da alalım. Ve şimdi buna da bir miktar dibine erimiş tereyağlarını sürerek baklava hamurları fırında pişerken yapışmasını da engellemiş oluyoruz. Evet, şimdi kesmeye başlayalım. İstediğiniz yükseklikte kesebilirsiniz. Bunun üzerine piştikten sonra pastacı kremasından da koyacağım için ben çok yüksek kesmiyorum. Birer santim, birer buçuk santim kalınlığında kesebilirsiniz. Evet, bu kestiğimiz yufkaları da bakın bu şekilde tepsimizin içerisine dizelim. Şimdi sıra geldi fırına götürmeye. yüz seksen derecede yirmi dakika güzelce pişireceğim. Baklavalarım güzelce kızardı, çıtır çıtır oldular. Şimdi fırından çıkartıyorum. Sesi duyuyor musunuz? Harika bir ses. Şimdi servis tabağıma alıyorum. Hazırlamış olduğumuz kremamız da burada. Soğudu güzelce. Şimdi bunun içerisine biraz tahin ekleyeceğim. Baklavamızın içerisine de tahin eklemiştik. Biraz da kremanın içerisine koyuyorum. Şimdi bunu güzelce karıştırıyorum. Krema torbamı da yanıma aldım. Bunun uç kısmını keseceğim ve duyu takacağım. Dişli duyu kullanabilirsiniz. Evet, duyu da taktıktan sonra şimdi kremayı içerisine dolduruyorum. Hazırlamış olduğum baklavaların üzerlerine bu şekilde kremamdan bir parça sıkıyorum. Şimdi sıra geldi çilekleri yerleştirmeye. Yaprak şeklinde ince ince doğruyorum çileklerimi.
Evet, şimdi de çileklerimizi bu şekilde kremanın üzerine güzelce yerleştiriyoruz. Sıra geldi kavrulmuş susam ve biraz da fındık eklemeye. Görmüş olduğunuz gibi hem hafif hem pratik hem de lezzetli bir baklava. Siz de evinizde kolayca yapabilirsiniz. Herkese iyi bayramlar diliyorum. Bu ve buna benzer lezzetli videolarımızı kaçırmak istemiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda da bildirim tuşunu açarsanız yayın olduğunda size direkt haber gelecek. Ve bu arada lütfen yorumlarınızı da yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.